Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Oğlak burçlarını yirmi bir yirmi sekiz Ocak haftası kahve falında neler bekliyor? Ya da kahve falınızda neler çıktı? Bakalım bu hafta Oğlak burçlarında neler çıkmış? Şöyle bir açayım. Allah Allah diyorum. Güzel gelişmeler de var, sıkıntılar da var gördüğünüz gibi. Ama bunlar hangi konuda? Hangi konularda sonuç alacaksınız ya da uğraşacaksınız? Aile ikili ilişkiler arkadaşlar, hanenizde bazı mevzular var. Şimdi buradaki mevzular da baya baya karışık. Neden karışık? Sıkıntı duyduğunuz bir süredir evliliğinizde ya da aile hayatınızda olan mevzular olarak görünüyor. Şimdi burçlar olduğu için genelleme yapacağım. Hepinizi belki ilgilendirmeyebilir ya da hepinizde aynı e, düzende gitmeyebilir ama şöyle diyelim. Genelleme yapacağım demem de şudur. Bu hafta hangi günler sıkıntılı, hangi günler daha temiz? Pazartesi, salı ve çarşamba sıkıntılı konular hayatınızda olabilir. Onları birazdan açacağım. Perşembe rahatlama, bir sıkıntıdan kurtulma. Cuma, cumartesi biraz sıkıntılı olabilirsiniz. Pazar daha sakin, topluluk içerisinde yalnız görünüyorsunuz. Görselleri var. Şimdi burayı biz e, anlatmaya başlayalım. Yarım bir e, balık kuyruğu var. Parasal bir mevzu bir kere. Yarım kalmış, ötelenmiş, alınmamış bir paranın üzerinde bir kişi duruyor. Bu kişi bu, e, alması gereken parayla alakalı biraz üzgün görünüyor. Bir paranın alınmaması, hak etmiş olduğunuz bir parayla alakalı yeni bir haber alma durumunuz söz konusu olmuş olabilir. A, e, isminizde A harfi görselleri var ve e, sırtınızda da aslında olur dediğiniz, bu artık sona geldim dediğiniz bir konuda sonuç alamadığınız görünüyor. Yarımlanma enerjisi var. Ve biraz küçülmüşsünüz. Aile içerisinde karşınızda bir kişi sanki bu konularla alakalı sizinle iyimser konuşmaya çalışıyor. Fakat burada ilerleyen süreçte bir kişi önünüzde durmuş ki bu kişiyle direkt ya sevgilisiniz ya kan bağınız var ya evlisiniz. Hani birebir aynı evde kaldığınız bir kişiymiş gibi görünüyor. Siz hayatınızla alakalı yapamadığınız ya da çözümleyemediğiniz konularla alakalı önünüzde durmuş, yavaş ilerlediğinizi söyleyebilir. Çok fazla bu konunun üstüne gittiğinizi söyleyebilir. Aranızda bir kişi var, bu konularla alakalı karşınızdaki kişinin tarafında çıkıyor. Ve sanki bazı duyum, bazı konuşma ya da sizi eleştirir bir pozisyonda görünüyorlar. Oysa ki bulunduğunuz yere sadık, beklenti içerisinde çıkıyorsunuz. Yani bu hafta pazartesi ilişkilerde tartışmanın yoğun olabileceği bir gün olabilir. Karşınızdaki kişi sanki bir şeyleri böyle toplamış, toplamış, toplamış bir yere koymuş, büyütmüş, önünüzde durmuş.
Hani yavaştan yavaştan başlayan bir konuşmanın akabinde önünüzü tıkayıcı, sizi rahatsız edici bir tartışma ve kavgaya açık görsellerinde çıkıyor. İnat der misiniz? Salı günü artık inatlaştığınız, inat ettiğiniz konularla alakalı da konuşmak istemediğiniz, küstüğünüz görselleri var aslında. Ve salı günü bir bölüm için söyleyeyim. Uzak mesafe de olabilir bu ama bir kişinin vefat haberi de alınabilir arkadaşlar. Burada kafanıza taktığınız uzak mesafe görsellerinde isminde de E ya da T harfi olan bir kişi görünüyor. Şimdi pazartesi, salı ve çarşamba ilişkilerde inatlaşma, beklentilerle alakalı karşınızdaki kişiyle tartışmaya çok açık görsellerde e, iki yerde de E harfi çıkmış. Partneriniz de sizde olabilir. Zaman zaman sakinliğinizi koruduğunuz, zaman zaman da tartışmaya açık ortamlarda hani bu kişinin önünde durmuş, konuşmanız gereken, söylemeniz gereken, kafanızda ağırlık yapan konuları söylemeye çalıştığınız görünüyor. Şimdi burada şöyle bir şey de var aslında. Şimdi karşınızdaki kişi önünüzde hem yamulmuş, yani yamulması demek aslında yetersiz bazı şeylerde, hem de kafa tutuyor görsellerinde çıkıyor. Yani burada e, siz onunla alakalı eksikleri görmek isteseniz birçok eksik yakalarsınız ama sanki o sizin eksiklerinizi önünüze koyarken bu eksiklerini görmüyor gibi bir görsel var. Ve e, haneniz, eviniz, ev konularıyla alakalı bir mevzunuz da tamamen kafanızın üstüne yapışmış. Bu konuyu benim çözmem lazım. Hani arsa olabilir, kare görsellerinde çıkmış bakın direkt kafanızın üstünde. Bir arsa olabilir, evinizle alakalı bir mevzu olabilir, yaşadığınız yerle alakalı bir mevzu olabilir. Bu mevzular önünüzü tıkamış. Artık benim buna çözüm bulmam dedik, lazım dediğiniz bir çarşamba da var. Aslında uzaktan uzaktan konuşmalar yaptığınız birileri var ama sonuç alamıyorsunuz arkadaşlar. İşte en güzel tarafı da bu aslında. Bu konu ve mevzularla alakalı Perşembe günü içinizden büyük bir sıkıntıyı, bu iki konudan bir tanesini aslında hayatınızdan çıkartacaksınız. Peki bu çıkacak olan konu hangi konu diye düşünüyorum. Kafanız biraz daha rahatlamış. Bu da aslında e, bu kare olarak gördüğümüz ev, arsa, miras konularıyla alakalı biraz rahatlamış çıkıyorsunuz. Ama üzerinize üzerinize gelen kişiler var. Bu telefonla size uğraşacak, ulaşacak kişiler olabilir. Bunu bir tebrik olarak da değerlendirebiliriz aslında. Ama sıkıntılısınız. Hani sanki yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim, bitirdim ama ben de bittim der gibi. Hani çok emek verdiğiniz bir konuda başınızın üstünde hani böyle ateşi çıkınca insanın bir bez konur ya, sanki böyle bir bez koymuşsunuz başınıza, başım ağrıyor der gibi çıkıyorsunuz. Burada bir şeyleri kazanımı var fakat sağlık konularına dikkat etmeniz lazım. Hani sıktım sıktım dersiniz, patladım patladı gibi. Bu hafta özellikle <clears throat> Çok pardon. İlişkiler, hane, hanenizde yaşanacak olaylarla alakalı kendinizi sıkma, rahatsız etme, huzursuz etme durumunuz olabilir. Ayakta durmak adına vereceğiniz bir mücadele var çünkü. Çevrenizdeki insanlar sizi anlamıyor olabilirler. Ya da hani bugün olacak dediğin şey başka bir güne, başka bir güne ötelenmiş bazı konularınız tekrar önünüze gelebilir. Burada kendinizi çok üzüp yıprattığınız görünüyor. Hafta sonu yalnız özellikle cuma, cumartesi bir şeyler olmuş, bitmiş, tamamlanmış. Sanki tebriğe gelen ya da tebrik için telefon eden ya da yaşadığınız olumlu bir olaydan dolayı çevrenizde dost, arkadaş, akraba dediğiniz kişilerle iletişime geçeceğiniz, hani çay demleyelim, içelim, geliyoruz gibi görseller var. Burada zaten bir haberin üzerinde böyle sanki uçuyorsunuz. Bu da aslında haftada haftaya yoğun başlayıp aksi giden işleriniz bile olsa hafta sonuna cepte bir diyerek gireceğinizi, bir konuda rahatlayacağınızı, hatta tebrik alacağınızı gösteriyor. Baya baya da çaydanlık falan çıkmış yani öyle ki. Ee, parasal konular. Şimdi parasal konularla alakalı kısmetlisiniz aslında baktığım zaman ya da iş konularınız, maddi kaynaklarınız, cebinizdeki para diye değerlendirebilirsiniz bunları. Pazartesi sanki bir dağdan hızlıca inme görselleri var. Yani hızlıca bir para harcama ya da cebinizdeki bir paranın hızlıca elinizden gitmesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Havada kalmış, karar veremediğiniz bir mevzuda sanki birisi geliyor, cebinizdeki parayı alıyor. Bu aslında borç değil, bir kişiye para harcanması olarak değerlendirmek istiyorum bir. İş yerinizde parasal bir konuda ani bir çıkış yaşanabilir. İki. Ya da parasal mevzularla alakalı konuşup hemen al bunu bitir hallet diyebileceğiniz bir mevzu da önünüze düşebilir. Bu hafta alttan çalışan konular, ilerleyişiniz devam ediyor. İşte çalışanlar ya da hayata devam edenler için dalgalı bir denizde biraz dik durmuş. En azından daha düzgün görseller bunlar. bir, iki, üç. Perşembe gününe kadar e, dalgalı bir denizde aralıklarla bu dalgalarla savaştığınız görselleri var. E, Perşembe günü yalnız A harfinde Adana'nın A'sı bir kişiden bir para mevzusunu çözmesi ya da yardımcı olması için iletişime geçeceğiniz ve akabinde de bir dağa tırmanır gibi bir sıkıntınızı, bir sorununuzu çözmek için adımlar atacağınız görseli var. Bir yardım var aslında size burada iş konularıyla alakalı. Ve bu alacağınız yardım size çok iyi gelecek. Hani bir sorunuzu, bir sıkıntınızı halletmek için alacağınız bir borç bile olabilir ama bana kalırsa hak etmiş olduğunuz bir parayı aldığınız görselleri var Cuma günü için diyebilirim arkadaşlar. Hafta sonu çok para harcamazsınız gibi duruyor. Görüntü bu şekilde aslında. Bakalım buradan neler çıkacak. Çevre kalabalık ya. Toplulukların birleştiği bir görsel var bir kere hafta sonu için.
Ben de bir su içeyim. Şimdi bunu atmak lazım ki bir sıkıntı. Sizin bakın taşınma sıkıntınız mı var? Evle ilgili bir sıkıntınız mı var? Ters düşmüşsünüz. Bakın bir yerden bir alacağınız var. Sizin araya mesafe girmiş. Bu para vermiyorum diyen birisi kiracı mıdır? Hani ev sahibi mi bu taraf? E bu tarafa baktığım zaman kertenkele görselleri var. Bir süredir uğraşılan, hani saman altı yaparız deriz ya, böyle bulmaya çalışırsınız çaresini bir konu var. Ağır ilerleyen bir süreç ama hani bu hafta öyle konuşmalar olsa da bir ara bulucu görseli var burada mesela, iki tarafı birleştirmeye çalışıyor. Buradaki bir kuzu görselinde, buradaki de bir fil görselinde çıkmış. Ee, ara bulucu işi çözer mi? Çözer. Aslında çözer ama bu kişi niye böyle arkasını dönmüş ve ellerini bağlamış? Olmaz der gibi. Şimdi buradan ne çıkar arkadaşlar? Ama çok X X X görseli var. Şimdi burada dedim ya, kafanızın üstünde bir kare var. Bakın o karenin büyüğü de burada aslında. Bu hane ile alakalı bir konu. Bir bölümünüzü ilgilendirebilir ama pazartesi, salı, çarşamba bu konularla alakalı karşınızda küs olan, konuşamadığınız, iletişime geçemediğiniz bir kişiyle arabulucu yoluyla iletişime geçeceksiniz. Ufak ufak bağlar kurulur. Zamanı var ama sonuç alacağınız bir döngü içerisinde görünüyorsunuz. Sonlanma enerjisi var. Yalnız sizin burada kafanız uzuyor. Aslında karşınızdaki kişiye göre siz daha sıkıntıda görünüyorsunuz. Ve bu sıkıntılar aslında hane içerisinde de çevrenizdeki insanlarla ufak tefek tartışmalara sebebiyet verebilir. Yanınızdan kaçan insanlar var çünkü sanki sinirleniyorsunuz ve kaça kaça giden insanlar var. Hafta sonu topluluk görselleri burada da var. Size gelen birileri var. Sanki böyle ellerine bir şey almışlar. Kapıp kapıp size doğru geliyorlar. Görselleri var. Bana kalırsa bir işiniz olacak. Onun tebriğine gelir gibi görünüyorlar sevgili dostlar. Şöyle baktığımız zaman bir rahatlama, bir ferahlama olacak ama tam değil. Hani bunun böyle tamamen akması gerekirdi bir. Bu açılımın da kenarlardan açılması gerekirdi. Biraz daha zamanınız var ama bu hafta bu konuların da aktif olacağını söyleyebilirim sevgili dostlar. Evet, gördüklerim bu şekildeydi. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Tüm güzellikler sizi bulsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.